Şu gölün orada telefon çekiyor. Göl var ya. Yani irtibat kurabilirsin burada. Bir de şu düzlükte bir yerde çekiyor işte.
Hangisini yapalım? Yukarıda üç metrelik kar mı var?
Evet,
Ama oraya bak, o sözlerin irtibat yeri oraya atmış. Buraya bize görüntü vermek için ama.
Çalışmalar yoğun ve sert geçiyor. Ee, yaylalarımız çığ nedeniyle kar yüksek kesimlerde çok yağdığı için çığlar indi. Biz de vatandaşlar talep ettiler. Çobanlar, hayvanlar gelinmesi için yaylalara çığları açmaya çalışıyoruz. Kısım kısım minimum üç metre, beş metre ama çok yüksek olan yerlerde on metreye aşan kar yüksekliğiyle karşılaşıyoruz. Şu anda bir hafta buradayız. Ee, belki iki üç güne bura, bu yaylayı bitirebiliriz. Zorluk tabii ki de var. Burası günlük mevsim değişiyor. Bir bakıyorsun sis, yağmur, çamur. Bir bakıyorsun güneş çok güzel açıyor. Ama her türlü koşullara karşılık devam ediyoruz çalışmalara. Çalışma koşullarımız zor geçtiği için biraz zorlanıyoruz burada çalışmakta. Yolumuzu göremiyoruz. Kendi çizdiğimiz düzergahta gidiyoruz. Bir bakıyorsun yol değil, lastiğimiz düşüyor aşağı. Sonra tekrar dönüyoruz, başka bir yol çiziyoruz kafamızda. Kardan dolayı yol göremiyoruz zaten.
Yaz başı olduğu zaman, yayla zamanı geldiği zaman Haziran'ın yirmisinden sonra özel idare her sene bu karla mücadele yapar, yolumuzu açar sağ olsunlar. Biz de Haziran'ın sonunda, Temmuz'un ilk haftasında yaylamıza geliriz. Şimdi bizim yaylada kar var, on gün sonra açılacak. Hayvanlarımız on gün sonra ancak gelir oraya. Zaten biz de alışmışız çocukluktan beri yaylacılığa. Onun için her sene bu mücadele yapıyoruz. Burası daha iyi bizim için. Karla mücadele yapmak, gelmek buraya bizim için daha iyi. Deniz burada da var. Bizim denizin su şu anda kar. Az önce gittik, resimlerini falan çektik. Yolumuz bir tarafında kar olacak, bir tarafta biz yüzeceğiz.